Fakir hayat en sağlıklı hayat. Asgari ücret açıklandıktan sonra kuru fasulye de protein, et de protein. Böyle fakirliği öven bir şuursuzluk geldi.
Bugün kuru fasulye de protein, et de protein aynı. Onun için mütevaziliği öğrenmeniz gerekiyor. Bunun sonu yok. Bakın asgari ücret 50 de olsa 50 verin yine 50 harcar insanlar. 100 verin 100 harcarlar. Bunun sonu yok ki. Onun için ben her zaman şunu söylüyorum. Fakir hayat ya da fakir tip hayat en sağlıklı hayattır.
Yani Türkiye'de olmasaydık dinlemesi keyifli olabilirdi, gülerdik de Türkiye'de yaşadığımız için böyle fakirliği öven bir şuursuzluk TV ekranlarında boy göstermeye başladığına göre bir sonraki aşama açlıktan ölen cennete gider hutbesinin Diyanet İşleri Başkanı tarafından direkt verilmesi. En fakir hayat en sağlıklı hayat dediğine göre kendisine çok sağlıklı bir hayat diliyorum Oytun Erbaş'ın ya da direkt Bahar karakterine can veren Demet Evgar'dan saçmalama cerrahım diyorum.